Merhaba, torunum Zeynep bu sene veteriner oluyor. Bir kedi yavruları iki tane anneleri ameliyata girmiş. Zeynep de almış gelmiş. Bakın onu onları besleyecek anneleri iyi olana kadar.
Al. Al anneciğim.
Benim kızımı görüyor musunuz?
Al anneciğim.
Bunların hep böyle doğasını alıyor. Böyle yavruları hiç aç koymuyor.
Hı.
Doydum.
Küçücük daha burada iri göstermiş.
Benim bacağım.
Küçücük. Bir tane de burada kutuda var.
Hı. Aç olsun.
Doydun mu?
Hı. Şimdi uyuyacak.
Şırıngayla bunları böyle besliyor.
Hı.
Annesi ameliyattaymış.
Anne şunu da şuradan çıkarayım.
Annesi ameliyattan çıkıp iyi olana kadar bunları Zeynep'in böyle besleyecek.
Ben şimdi dokunmayayım anneciğim ben.
Çığlık atıyor ya.
Hı. Tamam bu uyudu.
Hani?
Doydu.
Doydu, doydu.
Şimdi
Öbürünü getir.
nerede? Diş fırçası nerede?
Bu Diş fırçası mı?
İşte, işte, işte elini sürme, elini sür.
Burada.
Elini değme anne. Hemen beslediğin anda mı eee taramak?
Hmm. Şöyle tarayıp tarayıp annesi yalıyormuş gibi.
He.
Hmm.
Bak annesi yalıyormuş gibi taranıyor diş fırçasıyla. Annesi Zeynep'e peçeteyle tutuyor ki annesi şey yapmasın, elimin kokusu geçmesin, annesi unutmasın bunu diye. Ya Rabbim kurban olayım emrine Allah'ım.
Hmm. Hmm. Hmm.
Böyle bir tane daha vardı. Zeynep onu öyle güzel besledi ki şimdi kocaman bir kedi oldu.
Hmm.
Benim torunlarım bak. Onlar da nasıl bakıyorlar. Şu da büyük torun.
Kurban olurum.
Vay ben sana kurban olayım.
Ay çok tatlı. Yesim geldi şu an akşama yemek yapacağım.
Şimdi taradık. Şimdi çişini yaptıralım.
Ya şunu şuradan çıkarın.
Heh, Şimdi
Şöyle bir parça.
Şuradan çıksın ya miyavlıyor.
Ah.
Gel, gel.
Ama o kaçacak. Korktum.
Hayır hayır o daha yürüyemez aşkım.
Daha yürüyemez Aylin.
Yere koysak düşer hemen.
Yere koysan da yürüyemez.
Bebek gibi düşer.
Bak şöyle karnına masaj yapalım.
gazını mı çıkartıyorsun şimdi?
Yok çişini yaptıracağım. Kendi yapamıyor.
He.
Hmm. Dur anneciğim dur. Dur yavruşum dur.
Ay Allah'ım kurban olayım şuna bak.
Dur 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 dur.
Biz fare zannettik ilk görüşümüzde.
Dur ya dur ya ne yapıyorsun?
Fare gibi zaten.
Karnı doyunca bak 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 bak.
Bak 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 hareketlendi bak.
Hareketlendi.
Evet ailenin üstüne salıyoruz kediye. Allah'ım yarabbim bana mı?
Zeynep bunlardan kaç dakikada bir vereceksin kızım?
İki saatte bir.
İki saatte bir karınlarını doyuracak. Karınlarını bezine şey yapıyor, çiş yapsınlar diye.
Hı.
Allah'ım ya Rabbim.
Yap anneciğim. Hı.
Ay o ne
Kaka yapamaz daha bunlar.
Ay kuyruğu şaka gibi.
Hı, yap anneciğim.
Kuyruğu bile küçücük.
Hı hı. Yapmadı tamam. Şimdi diğerini besleyelim.
Bunu ne yapacağız?
Hadi şimdi değil.
Bu burada
Onu yerin, yerine
Diğerini.
dursun.
koyacak onu.
Gel denize gel.
Abo, abo bak. Bu ne?
Hı.
Hoşça kalın.